Eyes'taki birinci hilemiz. Başlayalım. Evet, ilk başta gördüğümüz üzereyle kapımızı duvara sabitleyeceğiz.
O zaman şöyle yapayım ben. O zaman şimdi oturayım, onları yazayım telefonumda.
Evet.
Oraya gidip düzenleyip alayım.
Kapımızı duvara sabitledik. Eyes'in gelmesini bekleyeceğiz. Göz alacağız. Ve Eyes'i bekleyeceğiz.
Olabilir çünkü şimdi o pazar günü ya.
Eyes alt katta.
O zaman öyle yapayım ben. Yazayım şimdi onu. Sonra oradan çıktısını alırım.
Evet arkadaşlar. Kese almama gerek yok. Çünkü şu an Eyes'in <laughs> yanlışlıkla aldım. Eyes oyunda hileleri belirledim. Onları sizlere göstereceğim ama bu hileler pek işe yaramıyor aslında. Mesela Eyes buradan demin gördüğünüz gibi buradan geldi ama hemen bir kıpırdadım mı beni öldürüyor. Ama bazen de Eyes gidebiliyor arkadaşlar. Bir kere ben oynadım, gitti. Ama sonra bir geldim kapıya, beni öldürdü. Bakalım. Ha, gözümü harcamıştım değil mi? Eyes geliyor. Eyes geldi. Gördünüz mü demin? Demin geldi gitti arkadaşlar. Demin size anlattım bir kere, ben buradaydım. Gelmişti sonra gitmişti. Diğer hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hilemiz. Yakalanmazsak Eyes aşağıda. Eyes aşağıda değilmiş. Eyes şimdi herhalde aşağıdadır. Evet, aşağıda. Şunun üzerine çıktım. Arkadaşlar, şu gördüğünüz olan. Gördüğünüz gibi Eyes yakalayamıyor.
Yaklaşınca yakalar. Evet arkadaşlar, diğer hilemize geçiyoruz. Böyle video hiç kimse çekmedi henüz. Ama belki bu olmaz. Ice üst katta, alt katta değil. O yüzden videoyu durdurup yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, bu sefer Ice. Bilmiyorum arkadaşlar, bu hile işe yaramazsa işe yaramaz mı? İşe yararsa işe yarar. Aslında bu hileden dönemiyoruz. Geri dönebiliyoruz. Ice yine üst katta herhalde. Hareket etti yalnız. Evet arkadaşlar, yine video durdurdum ve oyuna baştan başladım. Çünkü Ice alt katta olması gerek. Şimdi alt kattadır. Evet, alt katta. Bu hile işe yaramaz bilmiyorum. Merdivenin altına saklanıyoruz. Alt katı merdivenin altına. Bunu da yakalamaz umarım. Yakalarsa bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Gitti. Görmüşsünüzdür herhalde. Ice gitti arkadaşlar. Spasını görmüşsünüzdür. Evet. Evet arkadaşlar, Ice hileleri böyleydi. En son Ice hilem işe yarıyor. Bir de odaya saklanma hilesi de işe yarayabiliyor bazen. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basın. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu arada nasıl yapıyorsam bir uygulama var, Mobizen adında, oradan yapıyorum. Güle güle. Pardon.